Bunu biz şöyle yaptık. Hani keşfedilmemiş yerler keşfedilsin. Özgür bir şekilde böyle gidilsin diye yaptık. Karavanımız 2 kişilik. İstiyorsan böyle içerisini göstereyim sana. 1.60'a 2 metre.
İki kapılı herhalde hocam. Hem buradan girebiliyoruz hem
Tabii 2. Şimdi biz şöyle opsiyonel sunuyoruz bunları. Normal şartlarda karşımız cam oluyor. Burada kapımız oluyor. Opsiyonelde ikinci kapıyı istediklerinde yapıyoruz. Bunu biz İspanya'ya yaptık bu karavanımızı. İspanya bayimize. Onun haricinde televizyon isterlerse televizyon takabiliyoruz. 12 volt. Webasto sistemimiz burada. Onun haricinde ekimiz var.
cam ekimiz var. Burada.
Evet. Şuradan ışıkları yakayım. Alt ambiyansımız var. Bir de yan ışıklarımız var. Camlarımız perdelikli, sinekliklidir. Avrupa, İthal camdır. Plexiglass gazlıdır. Buharlanma yapmaz. Dışarıdaki soğuğu içeriye, içerideki ısıyı dışarıya vermez. Süspansiyonumuz bağımsız süspansiyondur. Çamurluklarımız plastik değil. Hepsi demirdendir. Yani ağırlığı falan tartabilir. Korumalıklarımız var burada görüyorsun. Küreğimiz var. Burada alt muhafızımız işte mutfağa erişilsin diye, mutfak çeşmesine erişilsin, herhangi bir sıkıntıda erişilsin diye bagaj kapağı koyduk. Normal şartlarda yurt dışına verdiğimiz için dolapsız verdik. Burada normal şartlarda evyemiz, aygazımız oluyor. Dolabımız burada gömme oluyor. 12 volt oluyor. 35, 30, 35, 45, 50 litreye kadar gömme dolap koyabiliyoruz. Burada saklama alanlarımız var. Onun haricinde boyamız mesela dışımız alüminyum, üst tarafımız komple üst, alt, ön zırh kaplama, gürkat zırh kaplama.
Duşumuz dışarıda.
Burada duşumuz işte giyinme odası dediğimiz, WC'miz, banyomuz hepsi burada mevcut. Onun haricinde burada 24 litre tankerimiz var. Bununla duşumuzu alabiliyoruz. İşte denizden çıktın ayağımızı yıkayabiliyoruz. Onun haricinde gene dediğim gibi işte ikinci kapı burada. Onun haricinde bagajımız var. Bagajımızda 250 litre. <laughs> Gördüğün gibi bütün erzaklarımızı buraya koyduk.
Evet.
Biraz şey gibi ama dağınık ama kusura bakma.
Yani
Yarasa dediğimiz tentemiz var. Gölgelik tentemiz. Çok güzel bu da. İzmir bir firmadan alıyoruz onu. Oscar abimizde. Bu da çok güzel. Onun haricinde dediğim gibi kum paletimiz var. Buraya istenirse cam koyabiliyoruz. 45'e 110 cam koyabiliyoruz. Aynı gene pistonlu. Camlarımız zaten pistonludur. Hepsi dışarıya doğru açılır. Sineklikleri de göstereyim tekrardan. Şu şekilde sineklikli perdeliklidir. Onun haricinde işte görüyorsun.
evet, çok elektriğe ihtiyaç duymuyoruz herhalde.
Yok, 12 volt.
Işıklandırmalar sadece.
Tabii 12 volt. Bunda yukarıda güneş panellerimiz var.
Evet.
Bunda dışa şeyin yok. Bağımlılığın yok. Tamamen her şeyin içeride. 100 amper jel akü ile opsiyonel tabii yükseltebiliyorsun onu. 205 watt monokristal güneş panelimiz mevcut.
MPPT'miz 20 amper solar MPPT'miz mevcut. Tabi bunu isterseler yükseltebiliyoruz. Yani 205 değil de 410 yapabiliyoruz. 300 yapabiliyoruz. Akümüzü 100 amper değil de 200 amper yapabiliyoruz. Bu karavanımız dediğim gibi İspanya bayimize yapıldı. Genelde yurt dışı çalışıyoruz.
Peki bu bütün ekleriyle birlikte kaç kilo geliyor bu karavan?
Full donanım bağımsız süspansiyon yaparsak şu dingili çekmeni istiyorum sana zahmet.
Aşağıdan mı?
Hı hı.
Peki.
Bağımsız süspansiyon dediğimiz yay sistemimiz bu. Bu şekilde olduğu zaman 740 kilo falan geliyor. Eğer ki torsiyonlu dingil istersek bunu biraz daha ucuz oluyor tabii. 40-50 bin lira daha aşağısında oluyor. Onu da kilosu 710 kilo falan geliyor. Full donanım ama şeylerle beraber yani.
Her
Bütün opsiyonel malzemelerle beraber. Normal şartlarda karavanları öyle tartmıyorlar biliyorsunuz az çok. Hani aksesuarlarla biz aksesuarlı tarttığımız halde belgeledik.
Jant lastik kısmı opsiyon mu yoksa böyle mi geliyor tam anlamıyla? Bu kadar.
Bunun hepsi böyle.
Hepsi böyle.
Aha. Yani opsiyonel sadece malzemelerimiz.
Değişen. Peki şu yandaki olsun.
O bizim değil, bir Erhan abimizin aynı.
Peki memnun oldum.
Bizde bu. Tamam.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza iyi satışlar diliyorum.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Kolay gelsin. Eyvallah.
Oldu mu?
Oldu.
<laughs> Nereden yayınlayacağım bunu?
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim. YouTube'dan yayınlayacağım.
YouTube.